Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte C S G O'nun bazı hilelerini size göstereceğim. Fazla konuşmadan hilelerimize geçelim. Şimdi aktifleştirmek için S V C H at yani S V chat, ee, bir dakika, bir böyle. Şimdi ikinci e, yani wallhack'i göstereceğim size, duvardan görme hilesi yani. R draw draw other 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 models iki. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, her şeyi görebiliyoruz. Şöyle uçarak göstereyim. Şimdi bu, size bu uçmayı da göstereceğim. Böyle tavuğu mesela görüyoruz. Geliyoruz. Çat. Tabi bunu kendi serverınızda yapabiliyorsunuz ya da botlarla giriyorsunuz. Arkadaşlarınız mesela böyle trolleyebilirsiniz. Şimdi fazla konuşmadan üçüncü hilemize geçelim. Üçüncü hilemiz ee, bir dakika, ismini tam hatırlayamadım. Hmm, neydi ya? Heh, ee, ölümsüzlük hilesiydi. Ee, ismi şu. Good. Bakın, hatta şimdi göstereyim. Bakın şimdi. Buradan düş. Bir dakika. Canım azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi good e, good yazdım. Ve bakın. Bir dakika. Şurası. İsterseniz daha yüksekten göstereyim. Ama çok yüksek yapınca da asılı kalıyor. Gördüğünüz gibi. Av o diyor adamı. Adamımızın canı gidiyor ama hile olduğumuz için gitmiyor. O diyor. Görüyorsunuz. Burada asılı kalıyor. Görüyorsunuz. Üçüncü şey dördüncü hilemize geçelim. İki, üç, şey, dördüncüsü aim hack hilesi. Hemen nasıl yazıldığını gösteriyorum. Bu birazcık uzun. End, evet, end alt tire fire yani fire, ee, şu ünlem işareti nasıl, ee, ünlem işareti bende bir çalışmadığı için nasıl yapabilirim onu? Ben size söyleyeyim, siz yapın arkadaşlar. Ben de bir çalışmadığı için olmuyor, kusura bakmayın, özür dilerim. Ee, end fire ünlem işareti pitch e, yani picker picker yani picker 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 add put e, yukarıdan şu işaret, bu işaret, Ondan sonra model, modelin M'si büyük. Ee, scale, S, scale'nin S'si de büyük. Scale derken scale, scale'nin S'si de büyük. Sıfır. Ondan sonra ve tekrardan bu işareti yapıyoruz ve hilemiz oluyor. Ee, kusura bakmayın, ben gösterem-, gösteremiyorum. Şimdi, şimdi beşinci hilemize geçelim. beşinci sekmeme hilesi. Bu weapon, weapon. Bir dakika, yapmadan önce göstereyim. Yapmadan önce şöyle. Bakın uzaktan yapıyorum. Görüyorsunuz. Tamam. Ya şimdi yapalım. Yani weapon alt tire şey alt tire diyorum, her neyse. Recoil S, e, recoil şu işaret sanırım ya da ya da şu işaret vardı galiba. Skal S, e, s, ah, bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya bir on saniye bekleyelim arkadaşlar, bu geçsin. Kusura bakmayın. Yalnız size şunu da bildireyim. Maç yeniden başlayınca ölümsüzlük hileniz kapanıyor. Yani tekrardan good yazmanız lazım. Arkadaşınızı böylece trolleyebilirsiniz. Hadi açılıyor. Hayır hayır hayır, Allah korusun. Oy tamam, korktum can. Tamam. Ee, şu anda serverımızı bekliyoruz. Kuruluyor. Hadi. Dust değil. Bakın. Şimdi canımızı bir giderelim, deneyelim. Evet gidiyor. O yüzden tekrardan good'umuzu yazıyor. Good'u yazıyoruz. Ee, neyse şimdi yazmayayım. Skal sıfır. Ee, bir dakika. Ben de namluktan yap-, yapıyorum sıfırı. sıfır. Yanlışım var mı? Şöyle miydi sıfır? Bakayım. Şimdi G, G'den silah ver bize mesela oyun. Tamam. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Yani gördüğünüz gibi Mermi hep aynı köşeye gidiyor. Şuraya. Tabii benim oyunum bazen birazcık kasıyor. Şöyle yapayım. Hatta ben bunu ee, tekrardan yazayım. Şimdi weapon weapon alt tire recoil recoil pardon, böyle yazılıyormuş arkadaşlar. Skull. Galiba bu silah da sekmemiş, sekmeyen bir silah olduğu için sekmemiş. Skull Scale yani scale skull sıfır. Bir dakika. Sıfır. Böyle değildi sanırım. Böyle miydi? Deneyelim. Yani bir de şöyle yazalım. Weapon weapon. Bir dakika. Weapon weapon ee, recoil recoil ee, skull sıfır. Bir de böyle deneyelim. Yok, bu yanlış. Şöyle. Weapon alt recoil yine alt scale sıfır. Doğrusu bu arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi mermi hep aynı köşeye gidiyor. Ee, ve son olarak şey hilem, e, bir tane hilemiz, e, adını unuttum şu anda. Eee Eğim, heh, aim hack hilemiz var. Aim hack. Bunun için bana bir tavuk lazım. Server'a bot çağırmak şu an zor biraz. Bu şifremiz de birazcık uzundu sanki. Evet.
Aa pardon, ben size aim hack'i söylemiştim arkadaşlar. Pardon. Ee, size o zaman bir şifre daha söyleyeyim. Bu da bonus olsun benden size. Bunu da e, Google'dan bulmuştum. Ş-, e, sis içinden görme. Sisten görme. Bu biraz sıkıntılı arkadaşlar ya. Bunu kullanır mısınız bilmiyorum ama. Sisten görme hilesi. R alt R draw other other e, draw draw pardon yanlış yazmışım. E, şu an ben de kağıttan bakıyorum arkadaşlar. Draw particles e, sıfırdı sanırım. Sıfır. Tamam. Şimdi bir dakika ben az öleyim. Tekrardan ha, size uçma hilesini göstereyim arkadaşlar. Uçma hilesi ee, o nasıl oluyordu? Ee, size şöyle bahsedeyim. Ee, ya uçma hilesi ben bir ara biliyordum ama şu an hiç aklımda değil. Kağıdımda da yazmamışım zaten. O yüzden kusura bakmayın. Uçma hilesini bir tuşa bağlıyorsunuz. Mesela ben de X'te, X'te e, bir tane daha, hatta onu e, ikinci videoda gösteririm. İkinci video yazı, e, ya, yani part iki yapayım mı? Part iki derken bir tane daha bilgilendirici bir video yapayım mı C S ile alakalı, e, P U B G ile alakalı yazın. P U B G yapmam da yani C S yaparım. C S ile alakalı ya da P U B G'yi de yaparım. P U B G, C S, Roblox alakalı e, bana videolar söyleyin, yaparım. Hatta ben bir dahaki videoda size bu uçma hilesini de gösteririm, araştırır. E, şimdilik birazcık video karma karışık oldu, kusura bakmayın. E, umarım keyif almışsınızdır. E, size şu kadar şunu söyleyeyim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.